Herkese merhaba. Merhaba ile başlayıp bir veda ile biten bir video olacak. Çünkü bu benim bu kanalımda son paylaşımım, son video çekimim. Sizlerin karşısına çıkıp son kez paylaşımlar yapmak. Burada bazı son bir örnekler göstereceğim. Ama ondan öncesinde size şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Şu anda bu videoyu bu kanalda, YouTube kanalımda açtığım günden beri üç yüz elli iki bin yüz kişi beni hiç sıkılmadan izlemiş. Herkese teşekkür ederim. yirmi üç bin dört yüz saat beni ekran karşısında televizyondan, tabletten, telefondan, bilgisayardan beni yayınlarımı izlemiş. Herkese teşekkür ederim. bin sekiz yüz on beş kişi bana mail atmış, binlerce kişi WhatsApp'tan yazmış. Aynı şekilde binlerce kişiyle de telefonda konuştum. Ee, sistem belki yazılım, sistem, robot vesile oldu ama aranızda çok değerli insanlarla tanıştım. Beni zengin bir aile yaptı. Bu ailenin bir parçası olduğunuz için de, hayatıma girdiğiniz için de, sizleri tanıdığım için de çok ama çok teşekkür ederim. Yıllar önce bu kanalı açtığımda ne görüyorsam, ne biliyorsam yirmi beş yıllık ekran başında vaktini geçirmiş, zamanını geçirmiş biri olarak amacım sizlere bir şeyler paylaşmaktı. Hiçbir zaman ben bu kanalda beni beğenin, bana abone olun e, demedim. Tekrar eden döngülere hiçbir zaman girmedim. Haftanın, ayın, şunun, bunun hissedir diye. Hiçbir zaman kanaldan bir maddi bir kazanç olarak da görmedim. Bunu hiçbir zaman da kullanmadım. Sadece ne biliyorsam, şu ekranlardaki tecrübem neyse bunu hiçbir duygumu katmadan sizlere yansıtmaya, paylaşmaya, bu gerçekten öyle midir deyip ekran görüntülerini videolarda göstermeye, bazen de canlı yayınlarda karşılıklı sizlerle yapmaya çalıştım. Son video. Emeği geçen burada bazı kişilere de teşekkür ederim. Özellikle robotlar konusunda Tuncay kardeşim, her zaman sana şükranlarımı sunuyorum. Baş tacısın. Değerli katılımlarınızda bana bu yolda sevk eden, teşvik eden herkese, tüm arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum.
Önce bir kahin sistemle başladık. Sizinle ilk tanışmamız neydi bu kahin sistem? Manuel bir indikatördü. Yani ekran başına oturup da ben kendim alsat yapacağım, geçimimi sağlayacağım, trade yapacağım diyenler içindi bu. Bir manuel indikatör. Tek bir çizgimiz vardı bizim. Kahin sistem diyorduk. İsmini de siz koyduğunuz anketlerle yaptığınız e, anketten çıkan sonuca göre bir yarışma yapmıştık. İsmini de siz koydunuz. İsim babalarına da teşekkür ederim. Katılan, oylayan herkese de teşekkür ederim buradan. Kahin sistem uzun zaman herkes kullandı. Hala da kullanıyor. Ben ekran başındayım, oturacağım. Al sat yapacağım ama bilindik klişe şeyler değil. R S I, M A C D, Fibo yerine e, trade yapacağım. Basit olsun, hızlı olsun, güzel olsun, sade olsun diyenler için yapılmış bir indikatördü. Çoğu insan da bunu kullandı, kullanıyor da, kullanacaklar da. Ama ben ekran başında değilim ama ekranda duramıyorum. Çünkü kamuda çalışıyorum ya da özel sektörde çalışıyorum. Ben borsayı takip edemiyorum. İzleyemiyorum. Haliyle düşüşlerden etkileniyorum. Yükselişlerde de fırsatı kaçırmış oluyorum. Al satı yapamıyorum ekranda olmadığım için. Ya da ekranda da olsam ben duygularımı katıyorum. Bir türlü o işi beceremiyorum diyenler için de robot denilen yapı çıktı. Hiçbir duygusu olmayan, ekran başında sizi bağlı bırakmayan, ekranda kalmak zorunda olmadığınız, yaşamın akıp giden dışarıdaki hayatınızda devam ederken burada bilgisayarın açık olması karşılığında piyasayı takip eden, olası düşüşlerde tak diye satıp yükselişlerde hızlı bir şekilde alan bir yapıdan bahsettik. Kanalda bunun örnekleri çok fazla var. O yüzden çok fazla da video çekmedim. Tekrara girecekti. Size YouTube kanalında bir arşiv bırakıyorum. Dolu dolu bir arşiv. E, indikatör nedir, nasıl kullanılır? Robot nedir, nasıl kullanılır? Çok şey anlattım. Bundan sonra anlatacaklarım da tekrar olur. Sizleri de sıkmak istememem sebebiyle bu yola girmiyorum. Çok az videolar, yerinde videolar çekmeye çalışıyorum. İşte bu videoda o videoların sonuncusu. Son kez karşınızdayım. Robotlar son dönemde çok ilgi gören bir yapı oldu. Ee, üç ayağı var bunun. Her zaman söylüyorum, bu videoda bunu anlatıp fazla da vaktinizi almayıp sizinle vedalaşacağım. Robot Üç ayağı var arkadaşlar. Bir tanesi rally'de size para kazandıran bir mekanizmaydı her zaman. Yani bir rally yaşadık değil mi? Özellikle seçim sonrasında endeksin dört binden sekiz bine kadar gitti bir harekette. Kimseler beklemiyordu. Bu kadarını beklemiyordu. Ya da bekleseniz bile hisseler belli bir doygunluğa ulaştığında eller sat tuşuna gitti ama o sattığınız hisseler daha da fazla gitti, daha da arttı. İşte robot bunu yapmaz. Robot trend dönesiye kadar pozisyonu bir şekilde tutmaya sağlar. Robot size burada para kazandırırdı. Bir de robot nerede para kazandırır size biliyor musunuz? Sermayenizi koruyarak para kazandırır. Şimdi bir ekran görüntüsüyle bir örnek vereceğim size. Bakın çok yakın bir zamanda bir şey yaşadık. Gübre fabrikaları hissesinde bir yapı yaşadık. Şimdi ben robot açacağım. O kısmı size göstereceğim.
Evet, bahsedelim bakalım neydi bu olay. Mesela örnek verelim. Gübre fabrikalarında çok sert bir düşüş yaşandı. Hepimiz malumuz biliyorsunuz. Fiyat dört yüz lira seviyesinden yaklaşık olarak yüz otuz üç lira seviyesine kadar geldi. İşte robotu, robottan burada bir kesit sunmak gerekirse bakın önce şurada bir satıyor robotu. Sattığı fiyatı söyleyeyim size. üç yüz seksen lira kırk dokuz kuruş, yani üç yüz seksen lira elli kuruştan burada bir sat geliyor. Satıyor. Ufak bir yukarı kaldırıyorlar ve son satışı, bakın sarı çizgiler sat dediği yerdedir. üç yüz kırk altı liradan üç yüz kırk altı elliden satıyor. Artık ondan sonra on tane e, arka arkaya seri bir tavan geliyor. İşte robot kullanan kişi burada parasını boşa çıkardı. E, portföy flata geçti. Böyle bir zarardan kurtardı. Rally'de para kazandırır ama işte robot böylesi bir çöküşte sizin ana paranızı korur. Buradaki örnekteki hissede yüzde e, anlamda bakarsanız çok ciddi bir düşüş var. on tane taban var biliyorsunuz zaten. Ama e, diğer taraftan bu yüzde on tane taban olmak zorunda değil. yüzde yirmi olduğunu düşünün, yüzde kırk olduğunu düşünün, yüzde otuz olduğunu düşünün, yüzde beş olduğunu düşünün. Böylesi bir düşüşlerde sizi ana paranızı koruyacaktır, sigorta yapacaktır. Belki de bu gübre fabrikaları robotlarla anlatılması gereken en iyi örneklerden bir tanesi olduğu için buradan bir sufle vermeye, bir detay vermeye çalıştım size. İşte bu şekilde hiç kimseye ihtiyaç olmadan, ekran başında bile olmanıza gerek kalmadan ana paranızı bir şekilde koruyabiliyorsunuz. E, yükselişe geçtiği zaman da ne yapıyor? Yaklaştırayım şöyle. Bakın şu bölgeden aldığı gibi yukarıda trend devam ettiği sürece de bu yükselişi koruyor. Ta ki film bitesiye kadar. Film bitmediği sürece, müzik çaldığı sürece bu oyun devam edecek ama aynı şurada olduğu gibi müziğin bittiği yerde sizin paranızı köşeye koyacak. İşte bir nevi sigortadır dediğimiz yapıyı da bu şekilde bir örnekle göstermeye çalıştım.
Evet, gördüğümüz gibi işte robot neye yarıyordu? Rally'de paranızı erken satmanızın önüne geçiyordu. Hissede trend dönesiye kadar, yükseliş bitesiye kadar e, pozisyonunda kalıyordu. Az önce vermiş olduğumuz örnekte de ne yaptı? Ana paranızı korudu. Sizi çok büyük bir zarardan korudu. İki tane faktörü var. Gelelim sacın üçüncü aya. Yatay. Yatayda da testere yapıyoruz arkadaşlar. Testerede de ufak ufak zararlar yapıyoruz. Bu gaplı açılışlardan olabiliyor. Yatay hareketsiz kaldığı hisselerin döneminde oluyor. Bunun tek bir dezavantajı işte bu noktası. Yatayı sevmiyoruz, istemiyoruz. Çünkü yatayda robotlarda ufak testereler, ufak ufak zararlarla karşılaşıyoruz. E bu da doğası. Yükselişte para kazanacağız. Düşüşte ana paramızı koruyacağız. Ama yatayda da ufak ufak zararlar yapacağız. E bunun kurtulmanın bir yolu daha var. Periyotları bir iki dakikalık değil, üç beş dakikalık yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Portföy miktarınızı biraz düşürüp biraz köşede bekleyebilirsiniz. Yataya çaresi yok. Yani zannetmeyin ki bir robot her türlü size para kazandıracak. Öyle bir şey yok. Yükselişte para kazandıracak, düşüşte ana paranızı koruyacak, yatayda da ufak ufak zararlar yapmanızı e, sebep olacak. Bu da senenin on iki aylık bazında bir bakarsak olaya, e, bir ayı, iki ayı, belki iki buçuk ayı e, yatay bir süreçte geçiyor. Ama geri kalanı hareketli. İşte biz hareketli kısmında robotlar bu işi kazandırıyor. Bununla ilgili çok video çektim. Benchmark testlerinde yayınladım. Ne kazandırmış, ne etmiş, ne getirmiş. Video kanalında bütün bunları da görebilirsiniz arkadaşlar. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Vedayı da kısa tutmak istiyorum. Her zaman burada olacağım. Bir telefonun ucunda olacağım. Ee, sizlerle tanışmaya, yeni gelen arkadaşlarla tanışmaya devam edeceğim. Ama e, artık buradaki video olayını sonlandırıyoruz, bitiriyoruz, sona geldik. Bir vedayı da böyle kısaca bitirelim istedim. Her videoda olduğu gibi. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.